Günler şekildeki gibi Young deneyiyle karşı karşıyayız. Bize diyor ki bu aradaki fark işte burada vermiş olduğu Armstrong kadarmış. Ee, omega D olacak şekilde tek yarık yerine çift yarık düzeneği düzenlenirse şu anda ikinci aydınlık var, hangi çizgi burada gözlemlenir diye soruyor. Yol farkından yazabiliriz. Delta S eşittir. Neydi olay? D çarpı şuradaki yer x'ti, hani A sıfır olan uzaklığı x bölü fantla perde arasındaki uzaklık L'ye bölüyordunuz. Eşittir. E, bu bir aydınlık. Young deneyinde aydınlık tam kata denk geliyordu. İkinci aydınlık olduğu için iki çarpı lambda diye kullanıyorum. Şimdi başka hiçbir değişiklik yapılmadan sadece çift yarık tek yarığa dönüştürülürse bu da aynı olacak şekilde şu kısımda hiçbir değişiklik olmaz. Yani yol farkı değişmez. E, o zaman yine e, dalga boyu da aynı olduğundan dolayı dalga boyunun tam katına denk gelir. Tek yarıkta tam kat demek karanlık demektir. Yine ikinci katı olacağı için bu sefer ikinci karanlık gözlemleneceğini rahatlıkla söyleyebilirsiniz. İyi günler.